Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümünü çekiyorum. Continue diyelim. Hala hastayım arkadaşlar. Çıkar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bay bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bay bay. Saat 2 oldu, hala bir tık yok. Üçüncü geceden böyle olmazdı. Yine mi geldim abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bay bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bu Withered'lar çok hareketli ya. Oha lan. Ben bu Foxy'yi öldüreyim, Bonnie gelmeden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bir dakika arkadaşlar. Ay, ölüyorduk. Arkadaşlar gördünüz mü? Ay, korkudan ölüyordum. Dedim aha öldüm ben. Oy. Golden Freddy ne alakalı? Jumpscare yapalım. Heh. Atladı. Bir dakika, ben bu geceden çıkacağım. Arkadaşlar benim yemek yemem lazım. O yüzden arkadaşlar bay bay. Oha lan, Bacon ne ara geldi? Her neyse, bay bay. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 23 dakika. Evet arkadaşlar, yanımda kardeşim var. Bir şey demek ister misin?
Evet.
Ne?
Arkadaşlar, videomuza abone olun. Çok like <laughs> verirsen yani.
Evet. Evet arkadaşlar, Foxy geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
23 nerede?
Ayşe sat pek fazla düşme. I am Freddy. Oh, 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 oh. Git, gitsene. Git.
Hello.
Tamam sen gelme. Bak. Foxy geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Git Foxy.
Mangle geldi. Mangle biraz da yaklasın. Git, git buradan. Öldük. Öldük. Hadi sıramı yapmıyorum. Of ya. Game over. Kötü gitti bu sefer. Bu pislik Balon Boy gelmeseydi arkadaşlar. Continue. O pislik Balon Boy arkadaşlar gelmeseydi. Abi gelmeyin siz, tamam mı? Gelmeyin. Mangle geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani Mangle çok şeysin. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Güzel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uza sen. Abi yedik. Abi yedik. Biliyordum abi öleceğimizi. Çok belliydi. Çok geç kapattım maskeyi. Of. Of ya. Çok belliydi. Orada öleceğimiz alnımıza yazılmıştı zaten. Bir kere daha da oynayacağım. Biraz konuşsun şey. Scott. Abi konuşmuyor musun? Oğlum ne ara geldim ben daha fazla geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bay bay Foxy. Balon boy veledi inşallah gelmez. Bak sen gelme tamam. Ya abi gelme ya. Gelme ya. Gel gelme var ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yürü git. O balon boy veledi inşallah gelmez ya. Şöyle aldım. Maskeni şey takayım. Abi güller takır takır geliyor yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Buyurun. Ben gitmeyin gel. Gittim ya. Yani gitmedim.
Yürü lan. Ay. Ay.
Abi ben korkmadım.
Ben korktum. Of.
Ne korkacak ne vardı? Sende hiçbir şey yoktu ki.
Üf. Arkadaşlar biz bu gece geçemeyeceğiz ya. Of. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Arkadaşlar böyle 3. bölüm gelmesini istiyorsanız abone olun ve like atmayın. Sadece abone olun arkadaşlar. Ve arkadaşlar belki ben FNAF 5'i çekerim yakın içinde. Ya da FNAF 3'ü çekerim. Yüksek ihtimal belki ben şimdi FNAF 3'ü çekebilirim arkadaşlar. O zaman bay bay. Hadi.